Ben Dragon hep bir bölümde bisiklet çantamda neler var onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu saatlerden başlayalım. Şöyle bir Beşiktaşlı bir saatim var. Şöyle. Ama çok güzel çalışıyor. Sonra yine şöyle bal, gümüş. Şöyle. Bu var. Şöyle bir akıllı saatim var. Şöyle arkadaşlar sonra bunun falan kanarsa şöyle Blue Wine mendil var. Sonra çakmak var. Çakmak ne için? Yani sigara falan içmiyorum ben buna. Arkadaşlar bu şey için. Böyle bisikletin tekerlerine bir gün ip takılmıştı. Yanında benim bir çakmak vardı. Onu bir dakika. Şu şekilde yaktım onu ve aldım. Bir de arkadaşlar şöyle maskem var. Koronavirüs maskesi. Şöyle. Sonra bir adet kalemim var. Şöyle tükenmez. Bir de şöyle bir defterim var. Bu not defteri ne için arkadaşlar? Mesela biz bir yere gidiyoruz. Biz bir yere gidiyoruz. Arkadaşlarımla seyahate giderken şey oluyor. Mesela bizim bu mahalleden Kipa'ya gittik. Kipa'dan A101'e gideceğiz. A101'den sonra BİM'e gideceğiz. Öyle yani şeyleri yazmak için bu ve kalem. Sonra arkadaşlar işte bunları da koyalım. Sonra yanında şöyle kutu kolalı cam şişe kolaları açmak için şöyle İzban'ın, yani babam İzban'da çalıştığı için bana böyle bir şey getirdi. Sonra arkadaşlar ben sakız çiğnemeyi çok sevdiğim için her gün seyahate çıktığımda yanımda bir 25 kuruş alırım. Türk parası ya onu değil. Sonra şöyle şey var. Kulaklığım var. Şöyle. Bunu da böyle seyahate çıktığımda yolda giderken dinliyorum. Ama ikisini de birden takmayın arkadaşlar. Çünkü araba biz yolda gidiyoruz. Şey yani. O yüzden sadece bir tanesini takın. Şöyle bir suluğum var. Sporcu suluğu. Şöyle bisiklet olarak üzerinde aldım. Bir de yanımda kolonyam var. Şöyle fıs fıs oluyor bak, göstereyim hatta. Siz duymuşsunuz. İşte onun için böyle virüsten korunmak için yanımda böyle bir şey taşıyorum. Sonra biz böyle seyahatte mola verdiğimizde şu Levent'in serisini okuyorum. Yani Levent Pamukkale'de. Böyle bunun kitaplarından okuyorum. Ben de şu an ben de Kapadokya Pamukkale, sonra Kapadokya Pamukkale, Rize, Mardin ve Çanakkale var arkadaşlar. İşte onları da okuyacağım. Bunu Pamukkale'den sonra Kapadokya ve Pamukkale'yi okudum. Bundan sonra Mardin'e geçeceğim. Bunu da şey yaptığımıza göre bunu da yerine koyalım. Sonra arkadaşlar bir adet bıçağım var. Bıçak ne için? Şöyle bir bıçağım var. Şöyle.
Bu bıçak böyle hem yani biri size aslında bıçak çekmek için değil. Böyle ne bileyim gittiğimiz yolumuzun önünde otlar var. Onları kesmek için. Bir de ipleri kesmek için. Şöyle geçtiğimiz yerde ip varsa onları kesmek için. Sonra arkadaşlar şurada bir ay bunu göstermiştim. Bir adet tornavida var. Ne olur ne olmaz bisikletin bir yeri gevşerse diye. Yani şeyler vidaları gevşerse. Yanımda da şöyle bir adet şey vidalar falan var. 3 tane vida taşırım. Bu da çantam arkadaşlar. Şöyle benim bir çantam var. 2 tane gözü var. Belki bugün seyahat vlogu çekebilirim. Şöyle yatağımızda yatalım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Hatta şu çakmağı yakarak bitirelim. Ne dersiniz? Ve bay bay.